Merhaba çocuklar, yazılı hazırlık çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Daha önce birinci ve ikinci hazırlık çalışmalarını yapmıştık. İki video bu şekilde paylaşmıştık. Şimdi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmasında daha çok çarpma ve bölme işlemi ile ilgili soruları çözerek hazırlığımızı yapmaya çalışacağız. Önce çarpma ve bölme işlemi ile ilgili iki örnek çözelim çocuklar. Başlayalım isterseniz. Öncelikle çarpma işlemine ne yapıyorduk? Birler basamağından başlıyorduk. Sırayla çarpıyoruz üstteki çarpanımızla. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere altı otuz. iki de elde otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. beş kere beş yirmi beş. üç de elde yirmi sekiz. Burada her basamağın alt alta gelmesine çok dikkat ediyoruz. Hemen ikinci sayımıza, yani çarpanımızın ikinci basamağına geçiyoruz. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. Zaten daha önce beş ile çarptığımızda iki bin sekiz yüz yirmi beş bulduğumuz için yine beş ile çarptığımızda sonucu iki bin sekiz yüz yirmi beş buluruz. Ama isterseniz tane tane yapalım. beş kere altı otuz, iki de elde otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. beş kere beş yirmi beş, üç de elde yirmi sekiz. Gördüğünüz gibi aynı sonucu bulmuş olduk. Şimdi ifadelerimizi topluyoruz. beş, yedi, on, onun sıfırı elde var bir, iki, sekiz daha on, bir de elde var on bir, on birin biri elde var bir, iki, bir de elde var üç. Sayımız otuz bir bin yetmiş beş şeklinde bulunmuş oldu. Bir diğer örneğimize bakalım. Önce bir ile yukarıdaki çarpanımızı çarpıyoruz. bir kere bir bir, bir kere bir bir, bir kere üç üç. Zaten bir sayıyı bir ile çarpmak sayının aynısını yazmak demektir. Şimdi dörde geçelim. dört kere bir dört, dört kere bir dört, dört kere üç on iki. Burada basamakların nereye yazılacağına çok dikkat etmek lazım. İkinci çarpanla çarptığımızda basamağın bir tane kaydığını unutmayalım. Toplamımızı yapıyoruz. beş, yedi, iki ve bir. on iki bin yedi yüz elli bir şeklinde sonucu bulmuş olduk. Şimdi de bölme işlemine geçelim. Öncelikle ilk basamağımıza bakıyoruz. dokuzun içinde yirmi iki olmadığı için doksan altının içerisinde yirmi iki arıyoruz. yirmi ikişer saymak sizlere zor geliyorsa çocuklar yirmi şeklinde say- sayabilirsiniz. Daha da kolay olabilir. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. yüze kadar gelemeyeceğimiz için seksende kalıyoruz. dört ile çarptığımızda doğru ifadeye ulaşacağız. dört kere iki sekiz, dört kere iki sekiz. doksan altıdan seksen sekizi çıkardığımızda geriye sekiz kalıyor. Hemen diğer ifademizi, yani sekizi aşağı indiriyoruz. seksen sekizin içinde yirmi iki dört kere olduğu için dört kere yirmi iki seksen sekiz diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Yani bölümümüz kırk dört olmuş oldu.
Bir diğer örneğimizde dikkat etmenizi isteyeceğiz. sekizin içinde sekiz bir kere var. bir kere sekiz, sekiz çıkardık, sıfır kaldı. sekizden sekiz çıkınca sıfır kaldı dedik. Diğer sıfırı ne yapıyoruz? Aşağıya indiriyoruz. Peki indirdiğimiz sayının içerisinde sekiz var mı? Yok. Unutmayın çocuklar. Bir sayıyı aşağı indirdiğimizde ve yok dediğimizde mutlaka bölümün olduğu kısma bir tane sıfır koyarız. Ardından diğer sayıyı indirme hakkımız oluşmuş olur. Peki diğer sekizi indirdik. sekizin içinde sekiz bir defa, bir kere sekiz sekiz çıkardık, sıfır kaldı. Bu şekilde iki çarpma iki bölme örneği çözmüş olduk. Şimdi de çocuklar çarpma işleminde verilmeyen rakamları bulmak üzerine bir soru çözeceğiz. Dikkat ediyoruz. Önce beşte beş ile üstteki sayıları çarpacağız. beşi kaçla çarparsam sonu sıfırla biter. E beş kere iki on sıfırla bitiyor. beş kere dört yirmi sıfırla bitiyor. beş kere altı otuz sıfırla bitiyor. Bu nedenle hangi sayının olacağından çok emin değilim. O nedenle ikinci ifadeyle çarpıp şuradan bir ipucu bulmaya çalışacağım. beş kere beş yirmi beş. Peki burada ne yazıyor? yirmi altı. E yirmi beş yirmi altı olduğuna göre elde var bir demektir. Demek ki ben beş sayımı üçgenle çarptığımda elde bir olan bir ifadeyi arıyorum. O da nedir? ikidir. beş kere iki on, onun sıfırı elde var bir. beş kere beş yirmi beş, bir de elde var yirmi altı. Bu şekilde ne yapmış oldum? Sayıma ulaşmış oldum. Peki diğer sayımızı bulmak için yola çıkacağız. Yıldızımızla ikiyi çarptığımızda sonucun altı ile biten bir sayı olmasını istiyoruz. Peki ikiyi neyle çarparsak sonu altı ile biter? Ya üç olmalı, üç kere iki altı ya da sekiz olmalı, sekiz kere iki on altı. Peki sekiz olsaydı sekiz kere beş kırk olacağı için buradaki sayımızın kırk ile bir ilgisi olmadığından dolayı neyi tercih ediyoruz? üçü tercih ediyoruz. üç kere iki altı, üç kere beş on beş. Bu şekilde verilmeyen rakamlarımızı bulmuş olduk. Diğer örneğimize gelecek olursak. Şimdi yediyi acaba biz hangi sayıyla çarpsak, yediyi hangi sayıyla çarpsak sonu dokuz ile biter dediğimizde buradaki ifademizin yedi olması lazım. Çünkü yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. yedi kere yedi kırk dokuz, dört de elde elli üç. Evet, demek ki bu ifademiz doğru. Buraya geldiğimizde yediyi kaçla çarparsak sonu iki ile biter dediğimizde yedi kere altının kırk iki olduğunu biliyoruz. Deneyelim. altı kere yedi kırk iki, elde var dört. altı kere yedi kırk iki, dört de elde kırk altı. Demek ki bulduğumuz sayılar da doğru olmuş oldu. Problemlere geçmeden önce zihinden çarpma ve zihinden bölme ile ilgili bazı örnekler yapalım.
Bir sayıyı on ve onun katlarıyla çarptığımız zaman mutlaka öncelikle rakamlarımızı çarptıktan sonra sıfırları eklemeyi unutmamalıyız. Yani burada üç tane sıfırı ne yapıyoruz? Cebimize koyuyoruz. Kalan ifadeler altı ve birdir. altı ile biri çarptığımızda altı, yanına üç tane sıfır koyduk, altı bin olmuş oldu. Yani bu sıfırları en son yanına koymak için saklıyoruz şeklinde düşünebilirsiniz. Yine burada üç tane sıfırı sakladığımızda kalan ifadelerimiz iki ve elli yedidir. Hemen çarpalım. Önce birlikleri çarpalım. iki kere yedi on dört, elde var bir. iki kere beş on, bir de elde var on bir. Kalan üç tane sıfırımızı ne yapıyoruz? Sonradan yazıyoruz. Yine burada üç tane sıfırı cebimize koyalım. Hemen üç ile kırk ikiyi çarpalım. üç kere iki altı, üç kere dört on iki. Kalan üç sıfırı da ne yapmış olduk? Sona yazmış olduk. Peki sıfırlarla çarpma, yani sonu sıfırla biten sayılarla çarpma bu şekilde. beş ile çarpmak, yirmi beş ile çarpmak ve elli ile çarpmak ifadelerinin kısa yollarını konuşalım. Bir sayıyı beş ile çarpmak aslında bu sayıyı on ile çarpıp ikiye bölmek demektir. Neden? Çünkü onun yarısı beştir. Siz beş ile çarpmak yerine on ile çarparsanız mecburen tekrar ikiye bölmek zorundasınız. Yani isterseniz önce ikiye bölüp sonra on ile çarpın, isterseniz önce on ile çarpıp sonra ikiye bölün. beş ile çarpmanın sonucuna ulaşmış olursunuz. Ne yapalım? Öncelikle otuz beşi beş ile çarpmak yerine on ile çarpalım. Ne oldu? üç yüz elli olmuş oldu. Daha sonra üç yüz elliyi yarıya bölelim. Yani ikiye bölelim. O da ne oldu? yüz yetmiş beş olmuş oldu. Gerçekten doğru mu? Merak ettim. beş kere beş, yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere üç, on beş, iki de elde on yedi. Demek ki bulduğumuz sonuç gerçekten doğru. Hemen şimdi yirmi beş ile çarpmanın kısa yolundan birazcık bahsedelim. Çocuklar yirmi beş yüzün dörtte biridir. Yani çeyreğidir. O zaman biz sayımızı yirmi beş ile çarpmak yerine yüz ile çarpıp ardından ne yapabiliriz? dörde bölebiliriz. Çünkü yüzü dörde böldüğümüzde yirmi beş ile çarpmış oluruz. Hemen ne yapalım? kırk sekiz sayımızı dörde bölelim. Öncelikle hangisini yapacağınızın bir önemi yok. dörde böldük on iki. Peki on ikiyi neyle çarpacağız? yüz ile çarpacağız. Sonucu ne bulduk? bin iki yüz. Gördüğünüz gibi rahatlıkla sonuca ulaşmış olduk. Ve bir diğer örneğimiz neydi? Burada da elli ile çarpma. Çocuklar elli ile çarpmanın kısa yolu ise sayıyı yine yüz ile çarpıp yarıya bölmek. Çünkü elli yüzün yarısıdır. Bu şekilde bir kısa yol kullanabiliriz. Öncelikle isterseniz kırk sekizi yarıya bölelim. Yani ikiye bölelim. yirmi dört. Sonra ne yapıyoruz? yirmi dört ile yüzü çarpıyoruz ve iki bin dört yüz sonucuna ulaşmış oluyoruz.
Bu şekilde çarpma ile ilgili kısa yolları öğrenmiş olduk. Gelelim bölmeye. Bölme işleminde işler birazcık daha farklı. Ne yapıyoruz? Bölme işlemi azaltma işi olduğu için sıfırları karşılıklı olarak yok ediyoruz. Yani üç yüz yirminin sıfırı ile kırkın sıfırını yok ederek kalan sayılar üzerinden işlem yapıyoruz. otuz ikiyi dörde böldük. Sonuç sekiz. Gerçekten sekiz tane kırk üç yüz yirmi yapar. Biz ne yaptık? İşi birazcık daha kolaylaştırdık. dört yüz yirmiyi altmışa bölerken sıfırlar yok oldu. kırk ikiyi altıya böldük yedi. beş yüz elliyi elliye bölerken sıfırları yok ettik. elli beşi beşe böldük. on bir şeklinde bulmuş olduk. Bu şekilde kısa yolları biraz konuşmuş olduk. Şimdi de çocuklar bölümün kaç basamaklı olduğunu bulmaya çalışacağız. Ne yapıyoruz? Öncelikle bölünen sayının ilk basamağını ve bölen sayıyı ne yapıyoruz? Yuvarlak içerisine alıyoruz. Burada iki, üçten daha küçük bir sayıdır. Yani ikinin içinde üç yoktur. Bu nedenle buradan bir basamak elde edemeyiz. Hemen yanındaki kaç tane basamak olduğunu belirlersek işimizi tamamlıyoruz. ikinin yanında bir tane basamak var. O zaman bu işlemin sonucu bir basamaklıdır diyebiliriz. Diğerinde yine aynı yöntemi kullanıyoruz. ikiyi ve dördü yuvarlak içine aldık. iki dörtten küçük bir sayıdır. Yani ikinin içinde dört yoktur. Buradan basamak elde edemeyiz. ikinin yanında iki tane basamak olduğu için bu işlemin sonucunun iki basamaklı olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer örneğimizde yine üç ve dördü yuvarlak içerisine aldık. üç dörtten küçüktür. Yani üçün içerisinde dört yoktur. Bu nedenle ne yapıyoruz? Hemen buradan sıfır basamak elde ettik. Yanındaki bir basamağı da ekleyerek sonucun bir basamaklı olduğunu belirlemiş olduk. Diğer örneğimizde biraz daha farklı durum. dört ve dördü yuvarlak içerisine aldık. dört dörde eşittir. Yani dördün içerisinde dört vardır. Bu nedenle buradan bir basamak elde ederiz. Yanındaki iki basamağı da ekleyince bu işlemin sonucunun üç basamaklı olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten dört yüz dördü dörde bölsek sonucu yüz bir buluruz. yüz bir de gerçekten üç basamaklıdır. Son örneğimizde ise elli beşi beşe bölüyoruz. Kaç basamaklı olduğuna karar vereceğiz. beşin içinde beş vardır. Çünkü beş beşe eşittir. Bu nedenle buradan bir basamak elde ederiz. Yanındaki bir basamağı da ekleyince sonucun iki basamaklı olduğunu söyleyebiliriz. Daha farklı bir örnekle biz yapmaya çalışalım. Mesela dokuz yüz yirmi yediyi on beşe bölmeye çalışalım. Bu birazcık daha farklı. Öncelikle on beş olduğu için burada, yani iki basamaklı olduğu için bölünen sayıda da iki basamağı yuvarlak içerisine aldım. doksan ikinin içerisinde on beş olduğu için, yani doksan iki on beşten büyük olduğu için buradan bir basamak elde ediyoruz. Ve yanındaki yediden dolayı bir basamak daha ekleyerek bu işlemin sonucunun iki basamaklı olduğunu söyleyebiliriz. Yine bir tane daha yapalım. altı yüz yirmi yedi bölü seksen diyelim.
Burada ise çocuklar altmış ikiyi ve sekseni yuvarlak içerisine aldım. İki basamaklı olduğu için. altmış iki seksenden küçüktür. Yani altmış ikinin içerisinde seksen olmadığı için buradan bir basamak elde edemedim. Yanındaki yediden dolayı bir basamak. Yani demek ki bu işlemin sonucu bir basamaklıdır diyebiliriz. Bu şekilde basamak sayısını bulmayı öğrenmiş olduk. Şimdi de çocuklar verilmeyen bölüneni nasıl bulacağımızı konuşacağız. Çocuklar yıldızı on dörde böldüğümüzde bölüm on dört kalan üç olmuş. Bölünen sayıya tekrar geri ulaşmak istiyorsak bölen ile bölümü ne yapacağız? Çarpacağız. Kalan sayımızı da ekleyeceğiz. Yöntemimiz budur. Yazalım isterseniz. Bölen ile bölümü çarparsak ardından kalan sayımızı eklersek ulaştığımız sonuç bize bölünen sayıyı verecektir. Peki söylediğimiz ifadeyi işlem olarak yapalım. Ne yapalım? on dört ile on dördü çarpalım. dört kere dört on altı, dört kere bir dört, bir de elde var beş. bir kere dört dört, bir kere bir bir. Hemen toplamayı yapıyoruz. altı, dokuz, bir. Sonuç kaçmış? yüz doksan altı. Peki yüz doksan altıya neyi ekliyorduk? Kalan sayımızı ekliyorduk. yüz doksan altıya üç eklediğimizde demek ki bizim yıldızımızın yüz doksan dokuz olduğunu belirlemiş olduk. Peki bir diğer modeli bu sorunun bölünen sayı burada da bize verilmemiş. Fakat dikkat ettiyseniz kalan sayı da verilmemiş. Bize ne sorulmuş? Bölünen sayı en çok kaçtır? Bu nedenle kalanı bizim belirlememiz lazım. Bir bölme işlemindeki kural kalan sayı her zaman bölen sayıdan nedir? Küçüktür. Yani sizin buradaki kalan sayınız mutlaka dokuzdan küçük olmalı. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olabilir ama dokuz olamaz. Bölünenin çok olmasını istiyorsanız kalan sayınızı mümkün olduğu kadar büyük vermeniz gerekiyor. Verebileceğimiz en büyük sayı kaçtır? sekizdir. O zaman on bir ile dokuzu ne yapacağız? Çarpacağız. Ardından sekizi ekleyeceğiz. on bir ile dokuzu çarptık doksan dokuz. E kalan sekizi de ekleyince sonucu yüz yedi olarak bulmuş olduk. Aynısını burada da yapalım. Kalan sayımız mutlaka bölenden küçük olmalı. O zaman buraya en fazla ne veriyoruz? on yedi. Ne yapacağız şimdi? yirmi üç ile on sekizi çarpacağız. Çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere iki on altı, iki de elde on sekiz. bir kere üç üç, bir kere iki iki. Topluyoruz. dört, bir, üç. üç değil dört, özür dilerim. Elde var biri eklemeyi unuttuk. dört yüz on dört olmuş oldu. Kalan on yediyi de ne yapıyoruz? Ekliyoruz. O zaman sonucumuz dört yüz otuz bir olmuş oluyor. Yıldız sayımız dört yüz otuz bir diyoruz.
Çocuklar son iki örnekle çalışmamızı tamamlayacağız. Problemleri de bir sonraki videoya saklamak istedik. Çok uzun olup sıkıcı olmasını istemiyoruz. Kalan sayımız mutlaka nedir? Demiştik, bölenden küçüktür demiştik. Bize ne sorulmuş burada? Bölünenin alabileceği en küçük değer. Yani buraya yazabileceğimiz en küçük değeri bulmaya çalışacağız. E, kalan sayımız yani yedi neydi? Bölenden küçük olacak. Biz buraya ne kadar küçük bir sayı yazarsak bölünen sayımız da o kadar küçük olur. Peki yuvarlak yerine yazabileceğimiz en küçük sayı kaçtır? sekizdir. sekizden daha küçük bir sayı yazamam çünkü kalandan büyük olmak zorunda. O zaman sekiz ile beşi ne yapıyoruz? Bölenle bölümü çarpıyoruz. sekiz kere beş kırk. Kalan sayımızda ne yapıyoruz? Ekliyoruz. kırk artı yedi kırk yedi. Demek ki bizim bölünen sayımızın olabileceği en büyük sayı kırk yediymiş. Bir diğer örneğimize bakmamız gerekirse burada ise farklı bir durum söz konusu. Bölenin kaç olduğu bize sorulmuş. Bir bölme işleminde bölen ile bölüm çarpılır. Ardından kalan eklenir ve neye ulaşılır? Bölünene. Peki biz eğer bölen sayıyı bulmak istiyorsak öncelikle fazlalık olan bu ondan yani kalandan kurtulmamız gerekiyor. yüz elli dörtten kalan onu ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Geriye yüz kırk dört kalıyor. yüz kırk dördü de dokuza bölerek ne yapacağız? Bölünen ifadeye ulaşmış olacağız. Yani bu şekilde böleni de bulmuş olacağız. yüz kırk dördü dokuza bölüyoruz. bir kere dokuz, dokuz. Çıkardık. beş kaldı. dördü aşağı indirdik. dokuz kere altı, elli dört. Çıkardık. Ne kaldı? sıfır. Demek ki bizim bölen sayımız kaçmış? on altıymış. Acaba doğru mu? Bir kontrol edelim. Hemen. on beşin içinde on altı yok. yüz elli dördün içerisinde on altı arıyoruz. on altı ile dokuzu çarpalım bakalım. Doğru mu? dokuz kere altı elli dört. dokuz kere bir dokuz, bir de elde var. dokuz kere bir dokuz, beş de elde var. on dört. Yani sonucu yüz kırk dört bulduk. Çıkardığımızda gerçekten kalan on mu? Evet. Demek ki biz bu ifadeyi doğru bulmuş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.